Aa, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Maç bitiyor, bitiyor. Aferin. Ya cevap ver, çıkartma, çıkartma, çıkartma. Devam. İç boxing, iç boxing, iç. Devam, devam, devam. Bir daha iç, bir daha iç. Bir daha devam. High kick, high kick, high kick. Geri çık high kick. Düşecek, düşecek, gidiyor. Saydırmadan gelme. Evet, profesyonel dövüş gecesine geldik. Akın Fight Arena'dayız. Ufuk dövüşüyor. Yani öğrencim Ufuk'u tanıyan tanır. Çok güzel bir ortam yapmışlar. Gördüğünüz gibi masa düzeni olsun, ışıklandırma olsun, ring olsun. Gecede de kaliteli dövüşçüler dövüşüyor. Perviz var. Biliyorsunuz meşhur Azerbaycanlı dövüşçü. Survivor'da da mücadele etmişti. Hop, aha Mert gel. Kimler var kadroda ya?
Ben varım.
Ben bahsediyordum da sen söyle. Perviz'i gördüm. Bir öğretmenimiz var, Fatma öğretmen.
Fatma Hanım Gökçe var.
Evet, kadın maçı Tuğçe ile dövüşüyor.
Tuğçe Fedakar Türk'le dövüşecek.
Başka?
Bünyamin Kulak var. Abisi gibi üçkağıtçı.
Ufuk'la dövüşüyor.
Ufuk'la dövüşecek işte.
Abisi kim?
Abisi Mücahit Kulak. Tam tam üçkağıtçı.
Pardon. Başka kimler var? Böyle dediğin şu maçı herkes kesin izlesin dediğin. Hepsi birbirinden güzel ama.
Hepsi birbirinden güzel.
Ama senin böyle bir vardır ya.
Seçemem. Ben ilk altı.
Sonuçta fight kartı sen yaptın.
İlk altı inanılmaz.
Maç.
Birden başla 6'ya kadar nefes kesecek.
Evet. Biri
Kızların maçı 7. maç ama kızlar da nefes kesecek ama 6 tanesi kıran kırana başka.
Perviz maçını kim alır?
Perviz çok zorlanacak. Rakibi Glory dövüşçüsü, bir de boyu çok uzun, 1.90. Önceden de Enis Yunusoğlu'yla dövüşmüştü abi, hatırlıyor musun?
Hı hı. Evet tamam.
Pitbull'la. O çocuk bayağı bir sert maç olacak. O belli değil ya. Ne Perviz alır ne Ömer ama bence
Peki asıl önemli bir soru. Tüyo vermeni istiyorum. Perviz antrenmanlı mı?
antrenmanlı.
Perviz antrenmanlıysa ciddi misin?
İnanılmaz, ilk defa bu kadar antrenman yapıyor biliyor musun? Yemin ederim. Ben hatta dedim ki basit bir eleman getireyim, yok ben gerçek düzgün maç yapmak istiyorum dedi. Köpek gibi de idman yaptı. Ben şaşırdım. Açıkçası şaşırdım.
Bakalım. Siz de merak ettiğiniz maçların sonucunu tahmin etmek istiyorsanız izlemeden tabii dürüst olarak kendinize videonun altına yorum yapabilirsiniz. Misal Perviz maçını kim alabilir? Ufuk maçını kim alabilir? Ama tabii maçı izlemeden.
Ümit Nosrati Sinan Çağla maçı.
Nosrati'nin ben ilk maçını izlemiştim. Çok dağınık dövüşüyordu. Çocuk 2 yılda her maçta dövüşerek bildiğin çağ atladı ya.
Şu an gerçekten çok sert teknik bir maç olacak. Hani nadir beklediğim maçlardan biri.
Kim alır Sinan Nosrati maçını?
Bence Nosrati.
Nosrati alır dedi. Bakalım neler olacak görelim. Mert Akın'ı zaten tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar Akın Fight Arena'nın promotörü. Bu kaçıncı maçınız? 12. organizasyonunuz mu? Babanla beraber.
Babamdan 12 de geçmişten sayarsak bir 30-35 oldu.
Ciddi mi? Evet. Çok güzel geceler yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Daha iyilerini yapacağız.
Başarının devamını dilerim.
Siz de zaten renk katıyorsunuz. Her zaman yanımızdasınız. Buradan da teşekkür ederim Anti Fight ailesine.
Teşekkür ederiz. Biliyorsunuz ki Ufuk'un ilk profesyonel maçını Hasan'la yapmıştı. Gecesine yer veren Mert'ti. O yüzden Mert maç var dedim mi? Hocam Mert Hoca maç için aradı diyor. Kabul diyorum çünkü.
Allah razı olsun.
Hatırı büyük bizde. Ufuk'un çıkış maçı çünkü Mert Akın'ın gecesi olmuştu. Çok teşekkür ederim.
Daha iyi yerlere gelecek inşallah.
Görüşmek üzere. Haydi.
Teşekkürler.
Maçtan önce her zaman gücümü Anti Fight Pro Contact'tan alıyorum.
İlk maç bizim. Öğrencim Ufuk'la beraber maça çıkacağız. Köşede Volkan Hoca ile beraberiz. İsmet eski milli sporcularımızdan bizi ziyarete gelmiş. Ve tabii ki de diğer takım arkadaşlarımız. İlk maç bizim olduğumuz için erkenden ısınmaya başladık. Yaklaşık bir 10 dakika 15 dakika içinde ringde olacağız arkadaşlar. Bak. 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 Oyna bir adım. Şimdi çocuk düz gelecek, tamam mı? Gardlar kapalı gelecek. Yani sürekli sen bir teknik atarken tekniğini görerek atmaya çalışacak. Öyle bir tarzı var. Anladın? Yani bekleyerek dövüşen. Sen daha böyle heyecanlı dövüşen birisin. O heyecanını kaybetme. Patara çatara dövüş. Çene içeride. Tamam mı? Senden ricam sol tekmeni esirgemiyoruz. Tamam mı? Baktın geriye girerek boşa düşüremiyor musun örnek veriyorum? Hiç önemli değil. Solu yasla, yasla, yasla hiç fark etmez. Tamam. Eğer maç gidişi değişik olursa diyeceğim ki oyunu kur diyeceksin. Önüne atarken vurup high kick deneyeceksin. Bir şey sana denetirken eğer yaptık olmadı, bir daha yaptık olmadı, unut, boş ver. Hiç yani ısrar etme, anladın mı? O yüzden rahat ol. Sol direkt sağ kureşe sol tekme yiyor mu? Maç sonuna kadar atabilirsin. Doğru mu?
Doğru.
O da yemesin. Yani illa şunu çalışacağım, bunu yapacağım, gövdemi hareket ettireceğim, şöyle döveceğim falan yok.
Sonuç.
Tamam mı? Sonuç olarak biliyorsun hangi tekniği yiyorsa açığı neyse ondan devam edeceksin. Rahat ol. Bir yumruk yiyeceksin. Bir yumruk atacaksın.
Evet.
Heyecanı gidecek. Köşeye geleceksin. Daha da heyecanı gideceksin. Ondan sonra rahatça döveceksin. Bence bu maç senin en iyi maçın olacak. Tamam. Eğer güzel bir sürpriz yaparsan da sürprizi biliyorsun. Bu da bize İnşallah.
Fazla göstermeyecek hocam.
Hadi bakalım.
İlk maç güzel olur. Zaferle sonuçlanırsa salonda gururla yürürsün. Tadını çıkartmak için zaferle ayrılman lazım. Dövüşen sporcu ringe tek başına çıkacak. Hocalar da direkt köşeye gidecek. Biz şimdi köşeye gidiyoruz. Ufuk'la köşede görüşmek üzere. Ufuk gel. Rahat ol, oraya gelirsin, biz gidiyorsam gelirsin sen. Hadi.
Ona Batman diyorlar. Ankara'dan geliyor sporcumuz. Ufuk Karaüzümcü. 1.85 boyunda, 20 yaşında, 81 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 3 maç yaptı, 3'ünü de kazandı ve bir kez knockout etti rakiplerini. Antrenörlüğünü efsanelerden Selahattin Aydın ve Mücahit Kulak yapıyor. Gerçekten gelecek vadeden bir sporcu kim? Bünyamin Kulak! Ve rakibi mavi köşede. 22 yaşında, 1.81 boyunda, 81 kilogram ağırlığında, profesyonel kariyerinde 6 maç yaptı, 4 galibiyeti var, sadece 2 kez yenildi. Ancak bir kez knockout etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Abdülkadir Şahin yapıyor. Fetih Fight Team'den, Ankara'dan geliyor sporcumuz, ona Batman diyorlar çünkü o Ufuk Karaüzümcü. Müsabakanın ilk hakemi Sayın Muhsin Şahan.
Gel. Allah'ım başarılar. Temiz maç olsun. Eller yukarıda.
Round 1, birinci round.
Sakin, acele etme. Sol aşağı, sol yukarı. Acele etme, acele etme. Sol aşağı, sol yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yasla hemen. Onu girerek değil. Hoppa. Sakin, sakin. Solu yaslayacaksın şimdi. Solu yaslayacaksın. Bekle. Şimdi gelirken bak. Şimdi aynısına solu yaslayacaksın. Evet, gelecek. Hayır, hayır, hayır. Yasla. Niye bekliyor? Gelirken. Onu gelirken içeri sokmayacaksın. Yaslayacaksın hemen. Aferin. Hemen ekle, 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 ekle. Girdi mi çıkma. Aferin. Gir işte. Devam, devam, devam. Aferin. Bana bak, içeri girdi mi tek atma. 1, 2, 1, 2, 1, 2 hemen bunu at. Şimdi mesafeyi dar tutun, az bir bunu at bakalım. Bunu at, bunu at, bunu at. Evet. Gittiği yöne doğru. Evet, şimdi yukarı. Up. Aşağı iç low kick, aşağı iç low kick. Bana bak, içeri girdim, iç low kick yap kafa kafayken. Evet. Yukarı sürpriz. Şimdi değil ama. Evet. Evet, yasla bir tane, yasla bir tane. Ay, bir daha, bir daha. Çiftle, çiftle gerekirse. Evet. Au! Ayrıl. Bana bak, sürpriz, sürpriz. Evet. Evet, modelimiz, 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 modelimiz. Hadi bakalım. Modelimiz ileri doğru. Lan model dedim ya. Bir daha. Evet. 1 2 direkt kroşe, direkt kroşe arkadan. Çeneyi çek. Uy, çeneyi çek. İkinciyi de vur. Au! Bana bak. Geriden üçle. Üçle geriden. Çeneyi çek ama. Ah, hayır. Aferin. Çık çık, içeriden çık. İçeriden çık. Boş ver. Temiz maç yap. Güzel maç izle. Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ver, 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 ver. Yasla oğlum, sol esirgeme. Gitme ileri, gitme geri. Abi devam. Devam. Aparkatı sağdan içeriden vur. Devam. Çıkartma, çıkartma. Yukarı sürpriz. Yukarı. Ya girme oğlum, hadi devam, devam. Aferin. Gördün, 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 gördün. Boş ver. At dön lan. Uy. Oo! Hayır. Tamam, sağ göster. Sağ göster yukarı. Geri giderken az kırış. Hop hop ya iş geçti. Aa! Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Baş bitiyor, bitiyor. Aferin. Devam, devam, devam. Çıkartma, çıkartma, çıkartma. Devam. İç low kick, iç low kick, iç. Devam, devam, devam. Bir daha iç, bir daha iç. Bir daha devam. High kick, high kick, high kick. Geri çık high kick. Nefesi high kick. Aferin, bir daha, bir daha. Düşecek, düşecek, gidiyor. Saydırmadan gelme. İç, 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 iç. Dengeyi boz. Tip bas, tip bas, tip. Lan oğlum o yapıyor. Oo. Aparkatı düz vur, aparkatı düz vur, aparkatı düz vur. Sağ aparkatı. Oğlum taş gibi vur. Aparkat, sağ aparkat, sol direk. High kick, high kick, high kick, high kick. Havluyu ver. Güzel. Sakin. Gaza gelmiyorsun. Abi şunu al.
Oh. Bak adam zaten iplerde halen ileri doğru yumruk atmaya çalışıyor. Adam iplerdeyken buradan vur ve aparkatı şöyle vurma. Şöylece direkt çıkar, tamam mı? Kafa ortaya değil. Şöyle kapanıyor. Ortası buradan vur. Bunu vurduktan sonra bir tane böyle savur. Şimdi sol tekmelerini hep yiyor. Vücudu düştü onun. Kondisyonu iyi değil, biz daha iyiyiz. Acele etmiyorsun. Her şeyde sol tekme yaslayarak onu bu tarafa çöker diyorsun. Kondisyonu düşürüyorsun. Sonra modelimiz tık vurup düşürüyorsun. Tamam. Gayet iyi. Su ver. Tamam, ver bana abi. Tamam, haydi bakalım. Gevşeme, gevşeme, gevşeme. Aynı şekilde yanıma gelmeni istiyorum. Acele etmiyorsun. Tamam, tamam, oraya geç sen köşeye.
Ladies and gentlemen, one, two, finish rounds.
İndirme elini. Aferin. Devam. Sol. Bak, hayır, ortaya, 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 ortaya. Aferin. Geri gitme Ufuk. Sakin ol, bir şey yok. Evet, şimdi sende, şimdi sende. Aferin. Ufuk, Ufuk, dizi bırak oğlum. Temiz dövüş. Devam. Ufuk sakin. Temiz dövüş. Direkt kroşe, direkt kroşe tekmeye bağla. Sakin. Boks tekme sürekli. Hop, hemen bağla. Devam, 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 devam. Tipine dikkat. Hadi oğlum az çalış, az çalış, göz doldur. Aferin, devam et. Hop, oğlum adam sağ attığın vakit sol eliyle vuruyor. Daha bunu niye 3 kere yapıyorsun? Aferin. İleri gir şimdi. 1, 2, 3 önden. Oğlum sen gir. Aferin. Ufuk. Ufuk. Sol yukarıdan yasla. Sol yukarıdan yasla. Sol yukarıdan, sol yukarıdan. Yukarıdan. Hayır, hayır, hayır. Kulaç, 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 kulaç. Kulaç, kulaç. Kulaç. Oğlum kulaç diyorum. Oğlum saçmalıyorsun. Kulaç, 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 kulaç. Aa geçti. Adam duyuyor. Adam ben diyene kadar adam yapıyor. Aferin. 1-2 yap. 1-2 yap. Az boks tekme yap. Aha. Ufuk bana bak. Oğlum diz atma, ne yapıyorsun? Bana bak. Şşt, diz atmanı yasaklıyorum. Boks tekme, boks tekme. Bak sadece bak. Dan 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 arkana. Bak bir diz attın, dinleniyor şu anda. Enayi. İçeri girmeyi bırak. Boks tekme, boks tekme. Üzerine geldiğimde tekme yasla. Hadi hadi dinlendirme onu. İçeri girip diz atma. Hiç içeri girme, dövüş. Senin kondisyonun daha iyi. Haydi. Aferin. Devam, devam, devam. Devam. Aferin. Devam. Devam. Dizi bırak, dizi bırak. La oğlum içeri girme içeri. Devam, devam. Sol. Hop. Sol yasla. Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha. Çürüt orayı ya. Şimdi boks, şimdi boks. Aferin. Bir daha yasla, boks yap. Aferin. Ha bir daha, bir daha, bir daha. Yukarı, yukarı. Ya girme şu içeri ya.
Aferin. Şimdi sürpriz, sürpriz, sürpriz model. Acele etme ama. Model acele etme. Acele etme. Şimdi birazdan gelecek o. Hop. Yukarı yasla. Sol yumruk sol tekme. Sol yumruk sol tekme. Sol yumruk sol tekme. Aferin. Aferin. Gel gel. 1-2 boks. 1-2 boks boks boks. Lan oğlum çeneyi çek. Aferin. Gel gel. Çıkartma oradan. Çıkartma. Çıkartma. Devam. Oğlum bana bak. Devam. Aferin. Devam. Devam. Ver karaciğer. Karaciğer. Mide. Lan oğlum. Oğlum pazarcı gibi yumruk atıyorsun ya. Az daha gövdeni ver hadi. Sana değil, sen değil. Haydi. Abi. Oo, oo. Sen git bir iki boks, bir iki boks yap, doldur. Oğlum bir iki. Yine rakibe uymaya başladın. Sakin dik dur. Yine rakibe uymaya başladın, beni kızdırıyorsun. Bana bak. Çocuk sürpriz dize atıyor, ona dikkat et. O yüzden gözler böyle. Gelirken sadece şunu yapacaksın. Tamam yani dize böyle kapanmıyorsun. Bu bir. Bak sadece yapacağım burant. Üzerine gelip sol tekme yaslıyorsun bak, tamam. Yasla şu rantla toplam iki tane zor sol tekme at. Saysak iki tane. Saysak iki tane attık en fazla. Sol tekmelerin adamı düşürüyor, sen hala atmamakla ısrar ediyorsun. Bana bak burada içeride dizi var ama. Dan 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 dan. Çocuk mücadele etmek istemiyor, sen de gidiyorsun sarılıyorsun. Gayet iyi. Bu rant da senin ama bana göre ortada. Bilgin olsun.
Hadi oğlum hadi.
Heh, duydun mu?
Burun kanaman yok değil mi?
Round 3, üçüncü ve son round.
Aferin bu. Devam. Lan sol yumruk bana bak Ufuk. Ufuk sol Ufuk sakin. Sol yumrukla yatacak. Çeneyi çek. Ama üst üste vurman lazım. Evet. Abi bir daha şimdi sol yumruk. Kaçırdın oğlum, kaçırdın ya. Lan oğlum nereye gidiyorsun ya? Au! Soldan bir üçle, sol direkten üçle, sol direkten üçle kombinasyon şeklinde. Şimdi yasla. Asla bir daha. 1-2, 1-2, 1-2 şimdi boks yap. 1, 2, 3. Soldan. 1, 2, 3. Soldan çeneyi çek, çeneyi çek ileri doğru. Ah! Ah.
Oo! Tekme canını yaktı onun, tekme. Tekme yaktı bir daha. Sol yukarı, sol yukarı. Yukarı. Aferin. Oo, sol yukarı, sol yukarı, sol yukarı. Sektir. Aa, geçti, adam duydu. Oo! Üçle, üçle, üçle. Çıkartma, çıkartma. Aferin. Devam, çıkartma. Yüklen, yüklen, yüklen. Var nefesin. Oo! Çıkartma. 1 2 1 2 1 2 sağ sol. Oo! Bana bak, 1 2 1 2 1 2 1 2. Ön arka. Yiyecek. 1 2 oğlum, 1 2. Oo, 1 2 çek. Bana bak. 1 2. Kalk ayağa, hızlı hızlı kalk. Ölü gibisin. Bana bak. 1 2 1. Çeneyi çek, sağ sol yiyecek. Solu uzat, uzat. Aferin. Çıkart bana, yukarı yukarı. Arkadan gönder. Arkadan gönder. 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 Abi geçti. Adam ileri gidiyor, ileri doğru çıkartıyor. Son 45. 45 saniye. Devam et. Tempoyu bitirme. Aferin.
Haydi oğlum. Çalış.
Oo. Oo. Oo.
Aferin oğlum. Arkada biraz daha. Üstüne gelirken. Aferin.
Sol kroşe savur savur. Aferin. Bir daha bir daha bir daha. Karaciğerde yapabilirsin. Sol kulaç karaciğer. Kulaç body, kulaç body. Kulaç body, kulaç body. Devam devam. Oğlum sol kulaç, sol kulaç, sol kulaç. Çeneyi çek, sol kulaç sağ karaciğer. Sol kulaç. Al lan bunu. 10 saniye.
Çalış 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 çalış.
Dövüş, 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 dövüş.
Dik dur, dik dur, dik dur.
Aferin. Aferin.
Evet değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere Seydoğlu Grup AŞ adına Sayın Hüseyin Sen, Çerez Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özlem Baba'yı ringe davet ediyoruz.
Burnu mu? Vermezler, niye versinler? Hasan köşede diyor ki ekstra verirler mi de. Ekstralık bir durum yok arkadaşlar.
Değerli spor severler, Akın Fight Arena deyim yerinde ise fırtına gibi başladı. Sonucu açıklamadan önce her iki gelecek vaat eden sporcumuz için de büyük bir alkış alabilir miyim İstanbul? Değerli spor severler, hakemlerimizin 3-0'lık skoruyla mücadeleyi kazanmayı bildi. Ona Padman diyorlar. Ufuk Karaüzümcü.
Tebrik et hocalar.
Evet, sporcularımıza takdim ediliyor kupaları.
Tebrik ederim. Kardeşim güzel maçtı.
Çerez Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özlem Baba takdim ediyor. Ve bir diğer kupayı takdim ediyor Seydoğlu Grup AŞ adına Sayın Hüseyin Sel.
Gel hep beraber. Evet arkadaşlar, maçımız bitti, kazandık. Gururluyuz. Biz cidden her maça hazırlanıyoruz. Hepsinin ayrı ayrı bir emeği var. Ama her birinin farklı hikayeleri var. Her hazırlık sürecine bir fedakarlık yapıyoruz, bir süreç geçiriyoruz. Bunun karşılığında galibiyet olarak almak ayrı bir gurur. Tabii ki de bu iş tek başına yapılan bir iş değil. Sporcunun en büyük destekçisi sponsorlardır arkadaşlar. Sponsorlarımızı sen söyle çünkü sana destek oldular. Bu destek bizim için çok önemli, özellikle senin için.
Salondan zaten kendi üyelerimiz. Arena Global Spor Salonu'nda Boran Hoca'ya, Gökhan Savunma Sanayisi'nden de Zafer abiye teşekkür ederim. Her maçlarda gerek maddi gerek manevi destek oluyorlar. Özellikle ben başarımın mimarı hocam Abdülkadir hocama ve diğer hocalarıma, Hasan hocama, gerek hocam Abdülkadir hocanın işleri yoğun olduğunda milli takım görevlerinde de gerek antrenman programı yaptı.
Eyvallah.
Volkan hocam yalnız bırakmadı, Ankara'dan geldi.
Tamam dur, ezbere konuşsun da bir de şu Resul'e bir teşekkür et ya.
Hocam şahsi menajerim, kişisel tüm şeylerime yardımcı olan, arabam olmadığında evden alıp spor salonuna götüren değerli arkadaşım Resul Erbaş'a teşekkür ederim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ufuk Padman 7. maçta 5. galibiyetini alarak profesyonel kariyerine devam ediyor. Güzel projelerimiz var inşallah. O projelerde de hem kendi sporcularımız olacak hem de birçok sporcuya yer vereceğiz. Projelerimizden haberdar olmak istiyorsanız Anti Fight TV adresini kesinlikle ziyaret edin. Haberler, duyurular hem Instagram'da hem web sitesi olarak www.antifight.tv diye web sitemiz var. Instagram adresimiz aynı şekilde antifight.tv. Ve tabii ki de online mağazamız var. Bizim en büyük destekçimiz, çünkü YouTube'un bir masrafı var arkadaşlar. Bize destek olmak istiyorsanız antifight.shop adresinden alışveriş yaparak destek olabilirsiniz.
Bir daha söyleyeyim mi? Özellikle sponsorum Anti Fight Shop'a teşekkür ederim. Maç çıkmadan önce pre-workout'ından içtim.
Pro Workout'tan memnun musun?
Memnunum hocam.
Evet, herkes
Karıncalanmayı hissettim ikinci roundun başlangıcında. Vücudumdaki enerjiyi verdi.
güzel. Yani Anti Fight aslında sponsor değil. Antifight'ın ta kendisi arkadaşlar. Biziz. Sporcularım, ben, arkadaşlarım, ailem, gördüğünüz gibi hep beraber buradayız. Görüşmek üzere.